Ya dedem biraz kenara bile şey işte. Uyuyamamıştır bile o yani normalde.
O emanet yaşayacağım ona. O
Evet, yirmi üç Şubat iki bin yirmi bir. Gece saat sıfır sıfır yirmi on sekiz.
on sekiz. on sekiz.
Şu anda Hardos'u döndük. Aşağı kayından oraya doğru iniyoruz.
Hedefimiz ölmemek. Buzda kayarak.
Babam merak etmiş. Buradan yukarı arabanın çıkması mümkün değil zaten. Graderle buraları aşağı indik işte küreye küreye. Kürüyoruz, grader kepçenin üzerinden taşıyor. Atamıyor ki aşağıya. Şuraya uçuruma doğru attı. Biraz. Ama çok kar olduğu için baş edemedim.
Ay çok güzel fotoğraflar çekildik orada. Sen fotoğrafları gördün mü?
Yok.
Attım ya sana. Gruba attım ya.
Ha, bak telefona
İcabı telefonum sende değil mi hala?
Telefon kapandı.
hayır
Fren deniyorum bu arada.
Hı hı.
ha, gördüm. Çok güzel.
Ona göre gidiyoruz.
Hastane orada çekilenler.
Gerçekten gökyüzündeymişiz.
İcab, İcabı telefonum.
Sürekli durduk. Telefonun çantamda tamam.
Ha, orada
Sokak.
Bir şey araba değildir. Bir şey geliyor ama.
Yok ya, gelmiyor bir şey.
Geliyor.
Gelmiyor. Sokak lambası.
İki tane.
Ah ah.
Benim
Sokak lambasını siz de araba zannettiniz.
Virajlı ya.
Bir gün takside çalışırken gece böyle uykusuz artık. Gözümün önünü zor görüyorum. Yolda giderken böyle gece saat iki falan. Baktım ileride bir kadın böyle bir omuzunda çanta, eline de kazağını, montunu asmış şöyle şöyle. Taksiye el ediyor. Neyse ben biraz hızlı gidiyordum. Yavaşladım, yaklaştım, yaklaştım, yaklaştım. Bir baktım trafik lambasıymış.
Ne?
O